Oksijenli su ne işe yarar?
Evet, çok güzel bir işe yarar. İşte şu gördüğünüz oksijenli su. Bu oksijenli su yani <clears throat> peroksit, hidrojen peroksitin suyla sulandırılmış ama deiyonizirte suyla sulandırılmış hali. Şimdi ben laboratuvara gidiyorum, arada sırada çalışıyorum. Pas gibi olmuş, asit, baz, tuz karışımı. Masanın üstü. Bizim oradaki eleman diyor ki bana, neyle siliyorsam çıkmıyor. Ne yapacağım ben onu? Panik yok, ben yaparım dedim. Şimdi oksijenli su yarısına kadar, yarım litre, yarısına kadar da sirke. Sirke ve oksijenli suyla tezgahı, yani laboratuvarda çalışma tezgahını paslanmış, yani kirlenmiş. Çocuk ne yaparsa yapsın temizleyemiyor. Panik yok dedim. Hemen iki fıs fıs. Ver bakayım bezi. Kendim sildim, bak temizledim. O görüyor nasıl oluyor? Ya çok güzelmişti. Şimdi bu oksijenli su mesela sirkeyle karıştırıp temizlik yapılır. Bir de bundan birkaç damla mesela 1 litre birkaç litre suyla karıştırılır, gargara yapılırsa ağzı temizler, ağız içindeki mikropları öldürür.